StatiCAD programında yığma duvar çizilmesi. Yığma duvar çizebilmek için ana ekran kısmına geliyorum. Aksları daha önceden oluşturmuş olmam gerekiyor. Çünkü duvarlar ve diğer çizim objeleri kesin ölçülerle çizim yapabilmek adına aksların düğüm noktalarına dayalı olarak çiziliyor. Bunun için duvar simgesine, duvar çiz simgesine tıklıyorum. Burada gelen seçenekler duvar tipi olarak yığma duvar, betonarme perde, betonarme bodrum perdesi, ahşap perde, dolgu duvar esnek derzsiz ve dolgu duvar esnek derzli olarak seçenekler var. Seçenekleri mesela değiştirdiğimiz zaman şeyler değişiyor. Buradaki menüler vesaire değişmiş oluyor. Yığma duvar üzerinden devam edelim. Burada duvar genişliğini giriyorsunuz. Duvar genişliği yönetmelik gereğince en az 24 cm oluyor. Duvarın üzerindeki hatıl yüksekliği, duvarlara yükün döşemeden gelen veya başka elemanlardan, kirişlerden gelen yükün üniform yayılabilmesi için duvar üzerine bir hatıl çizilmesi gerekiyor. Bu hatılın yüksekliği burada veriliyor ve hatılın genişliği duvarın genişliğine eşit olarak alınıyor yönetmelik gereğince. Burada bu hatılın yüksekliğini verebiliyorsunuz. Yönetmelikte zannediyorum en az 30 cm hatıl yüksekliği olması gerektiğini belirtiyordu. Duvarın sol üst kotu, sağ üst kotu, sol alt kotu ve sağ alt kotunu şeye bağlı olarak veriyorsunuz. Bunlar sıfır kaldığı zaman, üst kotlar sıfır kaldığı zaman kat üst kotunda olmuş oluyor. Yine alt kotlarda sıfır kaldığı zaman da kat alt kotunda kalmış oluyor. Yani katın yüksekliğini şeyden veriyoruz normalde. Kat ayarlarında 3 metre olarak verdik diyelim. Bu kat yükseklikleri şeyden değiştiriliyor, kat ayarlarından değiştiriliyor. Ve bu değerler normal şartlarda sıfır olarak kalması gerekiyor. Yani duvarınızın yüksekliği kat yüksekliğine eşitse sıfır olarak kalması gerekiyor. Duvarın üst kotu diyelim kat üst kotundan 50 cm aşağıdaysa buna eksi 50 cm. Duvarın sağ üst kotu işte şeyin kat üst kotunun 50 santim yukarısındaysa buna da 50 santimetre şeklinde giriş yapmak gerekiyor.
Yine duvar sol alt kutu ve sağ alt kutuda katın tabanından olan mesafeyi, göreli mesafeyi ifade ediyor. Burada konuya ilişkin şeyler var, açıklamalar var. Ekstra G ve ekstra Q yüklerine normal şartlarda bir şey girmemiz gerekmiyor. Çünkü program döşemelerden ve diğer kirişlerden yük aktarımlarını duvara otomatik olarak yapıyor. Özel durumlarda mesela duvarın üzerinde bir parapet vardır veya başka bir şey vardır, bir çizgisel yük vardır. Bu değerleri G ve Q yükleri şeklinde girebiliyorsunuz. Dış merkezlik değerini buradan şey yapabiliyorsunuz. Değer verebiliyorsunuz. Eğer mimaride bir kaçıklık varsa o kaçıklık değerini verebiliyorsunuz. Statik malzeme sekmesine geldiğimiz zaman bu C25S420 şeyden dolayı geldi. Betonarme perdeyi işaretlemiştim demin denemek maksatlı. Ondan kaynaklı geldi. Burada TBD 2018'e göre analiz yapacağımız zaman bunun malzemelerinden seçmek gerekiyor. Ve hazır malzemeler var. Düşey delikli tuğla, işte şeyler, dolu blok tuğla, harç sınıflarına göre M2,5 harçlı dolu blok tuğla, beton tuğla, boşluk oranı %35'ten az kalın harçlı, gaz beton ince harçlı, kesme taş M1 harçlı vesaire şeyler var. Malzeme değerlerimiz var. Bunlardan projenize uygun olanı seçiyorsunuz. Seçtiğiniz zaman malzeme değerleri, elastisite modülü, birim hacim ağırlığı, FK değeri, FVK 0 değeri ve duvar güvenlik sayısı değerleri otomatik olarak geliyor. Konuyla alakalı söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi projeniz bu proje genel ayarlarından öncelikle mevcut yapının incelenmesi ve veya güçlendirme projesi ise, yani mevcut bir binayı inceliyorsanız duvar güvenlik sayılarının 1 olarak alınması gerekiyor. Bu seçeneği seçtiğiniz zaman bu duvar özellikleri penceresinde bu değer varsayılan olarak 1 geliyor. Yani projenin başında bu ayarı yaptığınız zaman. Fakat normal şartlarda ise yönetmelik gereğince 1.75 veya 2 olarak alınıyor.
Nerede? Onun yerini de bulmaya çalışalım. Evet. Duvarların tasarım dayanımları belirlenirken yığma malzemelerde gamma M ve donatıda gamma S malzeme katsayıları, dayanım azaltma katsayıları kullanılacaktır. Gamma S 1.15 kabul edilecek. Yığma malzeme katsayısı gamma M ise gaz beton malzemede 1.75, diğer malzemelerde 2 olarak kabul edilecektir diyor. Dolayısıyla biz yeni bir proje yapıyorsak proje ayarlarından başlangıçta şeyi seçiyoruz. Bunun işaretini kaldırıyoruz. Tamam diyoruz. Ve gamma M'i 2 olarak alıyoruz. Diğer durumlarda mevcut binalarda 1 olarak alınması gerekiyor. Yük analizinin detaylı yapılması için burada seçenekler var. Hani daha detaylı yapılmış yük analizlerinde değerler nasıl alınır, nereden gelmiştir vesaire. Burada mesela seçili tipi düzenle dediğiniz zaman işte 19 santimetrelik düşey delikli kagir bir tuğlanın ağırlığı, tuğlanın kalınlığı, boyutları, uzunluğu, yüksekliği, işte duvar katman sayısı vesaire değerler girildiği zaman şeyi otomatik olarak hesaplamaya çalışıyor program. Veya siz bu hesap yardımcısını kullanmak istemezseniz de buradaki değere kendiniz değer girebiliyorsunuz veya buradan sihirbazdan alabiliyorsunuz. Şeylerde yığma duvarlarda malzeme seçimini şeyden yapmamak gerekiyor. Malzeme kütüphanesinden yapmamak daha uygun oluyor. Malzeme kütüphanesi genellikle ahşap, çelik, yumuşak ahşap, işte yığma malzemeler için şeyler var, hazır değerler var. Ancak yığma bir bina model diyorsak tam 2018 deprem yönetmeliğine göre, çünkü buradaki malzemeler yönetmelikleri biraz daha karmaşık. Yani Eurocode'a göre, 2007 deprem yönetmenine göre, işte riskli yapı yönetmenine göre malzemeler vesaire. Bunların hepsi buradan şey yapılabiliyor. Normalde tanımlanabiliyor malzeme değerleri. Fakat burada gittiğiniz zaman, yani buradaki malzemeyi seçtiğiniz zaman biraz daha yönetmeliğe tam uygun değerleri almış oluyorsunuz. Burada hali hazırda olmayan malzemeler için yeni sil düzenle tarzındaki seçeneklerle işte şeylerin harç sınıflarını girerek, işte şeylere girerek, basınç dayanımlarını, duvar basınç dayanımlarını girerek Programa otomatik hesap yaptırabiliyorsunuz veya yönetmelikteki şeylerden, tablolardan buradan enterpolasyonla malzeme değerlerini aldırabiliyorsunuz. Yığma binalarda yönetmeliğin verdiği basınç dayanımları oldukça yüksek. Yani dolayısıyla bir binamız 5-6 katlı olmadıktan sonra basınca karşı kolay kolay bir problem çıkmamış oluyor. Yalnız değerler kesme dayanımı, başlangıç kesme dayanımları içinse oldukça düşük seviyede ve yönetmelikteki değerleri kullanmak gerekiyor ve bizim genelde zorluk yaşadığımız, problem yaşadığımız kısım buradaki malzeme dayanımları kullanıldığı zaman bir tık binanın durumuna göre düşey atılar eklememiz gerekiyor. Yerine göre donatılı duvar çözümüne geçmemiz gerekebiliyor. Bu şekilde ama bu değerlerin kullanılması gerekiyor. Ki bu değerlerde literatürde yapılmış çalışmalar sonucu elde edilen değerler. Burada neleri giriyorduk tekrar edecek olursak: elastisite modülü, birim hacim ağırlığı, duvarın basınç dayanımı, duvarın başlangıç kaynama dayanımı ve duvar malzemesi güvenlik sayısı değerleri giriliyor veya buradan hazır menüden değerleri alabiliyorsunuz. Hasar kısmında bina mevcut bir bina ise ve hali hazırda bir hasar varsa kullanabileceğiniz parametreler. Bununla alakalı çok detaya girmeyeceğim. Yardım menüsüne girerseniz burada hasar sınıflandırmasının nasıl olması gerektiği ve alınacak değerler vesaire inceleyebilirsiniz. Burada analiz seçenekleri normal şartlarda duvar rijitlik çarpanının otomatik program seçsin seçeneğinin kalması gerekiyor. Program seçsin dediğiniz zaman şey için 2018 deprem yönetmeliği için brüt duvar rijitliklerinin yarısı alınacaktır dediği için 0,5 olarak alınıyor. 2007 deprem yönetmeliği seçilmiş olsaydı köşe duvarlarda 1.2, pencere kenarındaki ara duvarlarda 1 olarak alınıyordu değerler. Bununla alakalı kullanabileceğiniz şeyler şu var. Mesela yeniden dağılım hesabı. Bu internet sitesindeki bilgi bankasına geldiğiniz zaman mesela 2018 deprem yönetmeliğine göre analizler. Burada yeniden dağılım hesabı yapıldığı zaman mesela bir duvarın kesme kapasitesi %110. Yani kapasiteyi %10 fazla geçiyor. O durumda yönetmelik %25'ten fazla düşmeyecek şekilde duvarlarda yeniden dağılıma izin veriyor. Bu durumda da Buradan şeyi okuyabilirsiniz. Yani neyin içerisinde? Bilgi Bankası'nın içerisinde 2018 deprem yönetmeliğine göre analizler ve yeniden dağılım hesabı içerisinde bu değeri özel değer kullan deyip normalde program 0.5 alıyor demiştik. Mesela 0.45, 0.42 gibi değerler alarak işlem yapabilirsiniz. Kayma formülü. Kayma formülü şeyde 2018 deprem yönetmeliğinde şu ifade FBK olarak geçiyor. TOM dediğimiz. Bu da TO0 başlangıç kayma dayanımı FBK 0 artı 0.4 çarpı sigma, yani duvarın üzerindeki düşey yükün 0.4 katı şeklinde. Bu değer 2018 deprem yönetmeliğine göre hesap için seçili olması gerekiyor. Bir üstündeki değer 2007 deprem yönetmeliğine göre olan hesap içindi. Bir altındaki değer ise düşey derzleri de harç olmayan mevcut bir yapıyı Eurocode 6'ya göre şey yaptığınız zaman, değerlendirdiğiniz zaman bu sefer başlangıç kayma dayanımının yarısını alarak hesaba başlıyorsunuz. Burada yine mesela mevcut bir binayı incelerken tuğlanın altının tamamı harçla dolu değil diyelim. Yani ince iki sıra veya tek sıra şeklinde ince bir harç yapmışlar. Duvar kalınlığına eşit bir harç yok. Harçta bir problem var. Bu durumda yine Eurocode 6 gereğince değerleri değiştirebiliyorsunuz. Mü değerini çok gerekirse manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Bunun dışında şeyde yönetmelik şey için FBK değeri için bir üst sınır belirliyor. Bu sınır tuğlanın basınç dayanımının 0.1 katı şeklinde olmuş oluyor. Affedersiniz. Rigidlik sekmesine geldiğimiz zaman da ankastre duvarlar için bu rigidlik formülü, konsol duvarlar için de diğer rigidlik formülü kullanılabiliyor. Rho N ve Rho T Eurocode 6 için kullanılan değerler. Bunları değiştirmenize gerek yok. Eurocode'a göre hesap yapacaksanız da değerleri nasıl alındığını ilgili yönetmelikten inceleyebilirsiniz. Donatı sekmesi varsayılan olarak program donatısız duvar olarak çizim yapıyor. Fakat siz duvarın içerisinden, yani yığma duvarın içerisinden yatay ve düşey donatıların geçmesini isteyebilirsiniz. Yönetmelik buna müsaade ediyor. Bu durumda donatılı duvar seçeneğini işaretliyorsunuz. Yatay kol sayısı ve düşey kol sayısını belirtiyorsunuz. Mümkünse program seçsin diyorsunuz. Veya kendiniz girmek istiyorsanız da çap ve aralık giriyorsunuz veya adet ve çap giriyorsunuz. İkisini değiştirdiğiniz zaman program değiştiriyor. Yine 2018 deprem yönetmenine göre donatılı paneller, yani gaz beton paneli olabilir bu. Uygulayacağınız zaman, yapmak istediğiniz zaman burada da duvar birim uzunluğunda kullanılan düşey donatı alanına girerek ve donatılı panelin markasını burada belirterek donatılı panelle alakalı şey yapabiliyorsunuz. Hesap yaptırabiliyorsunuz. Bu seçenek seçili olduğu zaman program yönetmenin donatılı panelle alakalı bölümüne göre olan formülleri uygulayarak hesap yapıyor. LP sargı, lifli polimer sargının uygulanıp uygulanmayacağı bu güçlendirme projelerinde uygulanıyor. LP sargı uygulansını seçtiğiniz zaman üreticinin vermiş olduğu malzeme değerlerini buraya giriyorsunuz ve duvarı şey yapıyorsunuz. Çizdiğinizde veya özelliklerini buna göre değiştirdiğiniz zaman duvarda lifli polimer sargı yatay şeritler halinde veya duvar köşeleri arasında çapraz şeklinde uygulayabiliyorsunuz. Yığma duvarın özellikleri bu şekilde. Kalınlık değerini 24 santim olarak giriyorduk veya daha kalın da girebilirsiniz. Tamam düğmesine bastığım zaman dış merkezliği 12 vermiştim. Tamam düğmesine bastığım zaman duvarımı çizeceğim. Duvarı çizerken dikkat edeceğiniz bir husus daha var. Duvarı boydan boya çizeceksiniz. Yani aks kesişimlerinden, oda kesişimlerinden duvarları bölmeyeceğiz. Neden bölmeyeceğiz? Çünkü yönetmelik böyle diyor. Onu bakalım ilgili kısmı. Eşdeğer çubuk yöntemi kullanılarak yapılacak çözümlemede yığma duvarın rigidliği, kayma ve eğilme deformasyonları dikkate alınarak hesaplanacaktır. Duvar serbest yüksekliği H, döşeme üst kotundan döşeme varsa alt kotuna kadar uzunluk olarak alınır. Duvar uzunluğu ise boşluklar arasında kalan duvar parçası uzunluğu olarak alınır. Yani duvar uzunluğu olarak kapı ve pencere arasındaki duvar boyları alınmış olacak. Oda kesişimlerinden alınmamış olması gerekiyor. Oda kesişimlerinden bölmüş olsanız dahi program sizin yaptığınıza göre analiz yapar. Ama esas olan yönetmenin dediğini yapmak ise şey yapılmış olacak. Bu yönetmenin verdiği kurala uymuş olacağız. Yine her seferinde aslında komuta tıklamama gerek yok.
Komut şey devam ediyor normal şartlarda. Komuta tıkladığınız zaman da kalınlığı 25 santime değiştiriyor. Onu belki ilerleyen güncellemelerde düzeltiriz. Siz komuta tıkladığınız zaman 24 olarak değeri düzeltmeniz gerekebilir. Çizelim. Düğüm noktalarından çizmem gerekiyor. Eğer boşlukta bir yerde çizmeye çalışırsanız duvarı, burada çizilen yapı elemanı düğüm noktalarından aks kesişimleri çizilmediği için yeniden çizilmelidir şeklinde bir uyarı veriyor. Düğüm noktaları neler? Aks kesişimleri. Bu kesişimleri kullanarak çizmemiz gerekiyor. Dış merkezlik değerini 12 santim vermiştik. Yani sola doğru veya aşağıya doğru 12 santim şeklinde ortadan mesafe vermiş oluyordu. Siz bu değeri 0 olarak alırsanız aksı ortalamış olacak. Mesela buradan aldığımız zaman orta aksı kullanmış oluyor. Yine eğik duvarlar çizebilmek için de düğüm noktalarından tıklayıp çapraz şekilde çizimler yapabiliyorsunuz. Tam olarak bir proje oluşturmanın içeriğine girmeyeceğim. Burada detayına girmeyeceğim. Hani bu şekilde yaptığınız modeli 3 boyuttan görüntüleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında bunların içerisine kapılar, pencereler oluşturarak işlemlere devam ediliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.